Selamun Aleyküm. Paylaştığım zikre gösterdiğiniz yoğun ilgiden dolayı ben çok teşekkür ediyorum. Elhamdülillah beni vesile kılan Allah'a şükürler olsun. Zaten bu bir nimettir. Kime okumak nasip oluyorsa inşallah kendini şanslı hissedebilir. Şimdi biz bunun bir güzel şeyini daha paylaşalım. Ben Allah'ın izniyle bu videonun yorumlarında e, o büyük zikrin manasını da paylaşacağım. Allah'ın izniyle kardeşlerim, siz o manaları kendinize ders edinebilirsiniz. Ders derken yani günlük bir kere okumanız, onu tefekkür etmeniz, düşünmeniz çok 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 mühimdir. Vallahi billahi yemin ediyorum. Marifetullah'ta büyük bir adım atmış olursunuz. Zikrimiz hangisiydi? La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehul mülkü ve lehul hamdu yuhyi ve yumit. Ve huve hayyun la yamut. Biyedihil hayr ve huve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil masir. Marifetullah öyle büyük bir nimettir ki kardeşim. Yani sizin bakış açınızı değiştiriyor. Ve bu büyük zikirdeki on bir tane başlığı, manasını Said Nursi Hazretleri bizimle paylaşmış. Ben de bunu yorumlara bırakıyorum. Allah'ın izniyle bunu kendimize ders edinelim. Ders derken okuyalım. Günlük bunu bir düşünelim. Bir kere okuyalım. on dakika. Sadece on dakika. Ve inşallah Allah'ın izniyle bu kalbimize indiği zaman, inşallah biz bunu fehmettiğimiz zaman, inşallah biz bunu anladığımız zaman yemin ediyorum, yemin ediyorum. O kadar bir bakış açımız değişecek ve mutlu olacağız ki her şeyin mahiyetini anlayacağız. Ben tavsiye ediyorum. Gösterdiğiniz bütün bütün ilgiye, gönderdiğiniz yorumlara, mesajlara çok teşekkür ederim. Ben hiçbir şeyim. Allah size bunu lütfetti, beni vesile kıldı. Benim gibi bir günahkar vesile kıldı. Lütfen o zikri de bırakmayınız. Rabbimiz olan Allah kabul etsin. Bizleri duanıza unutmayın.